Türkiye Büyük Millet Meclisi Çocuk Hakları Komisyonu Başkanımız, Bakan Yardımcılarımız, Noterler Birliği Başkanımız, çok kıymetli panelistlerimiz, yargımızın çok kıymetli mensupları. Tabii çocuklar burada salonun çok kenarına itilmiş büyükler bugün. Bugün çocukların günü, çocukları konuşacağız. Evet. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle Noterler Birliği Başkanımıza güzel ev sahipliğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Evet, paneli Adalet Bakanlığımız düzenliyor ama salon Noterler Birliği'mizin katkılarından dolayı öncelikle çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii bugün yirmi Kasım, yirmi Kasım Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin imzalandığı gün, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Birleşmiş Milletler'e üye ülkelerin hemen hemen tamamının imzaladığı, şu anda yüz doksan altı ülkenin imzasının bulunduğu, sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin imzası yok. Ee, onun dışında bütün ülkelerin imzaladığı Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin imzalanmasının yıl dönümü ve bu günü Birleşmiş Milletler DünyaÇocukHaklarıGünü olarak kutlanmaya devam ediyor. Tabii biz burada bugün sizlerin, çocuklarımızın, yavrularımızın Çocuk Hakları Günü'nü kutlamak isterdik ama içimiz çok buruk. Başkanımız da ifade etti, Nisanur da aynı şekilde ifade etti. İçimiz çok buruk olarak Çocuk Hakları Günü'nde bir aradayız. yedi Ekim'den bu yana dünyanın gözü önünde maalesef çocuk katliamı yaşanıyor. Çocuklar öldürülüyor. Maalesef bebekler katlediliyor. Filistin'de insanlık suçu işleniyor. Filistin'de savaş suçu işleniyor. Filistin'de bir soykırım yaşanıyor. Ve bu soykırımdan en fazla etkilenen de maalesef çocuklarımız. Çocuklar bütün savaşlarda hep en çok etkilenen, bütün olumsuzluklardan en çok etkilenen ve çevresindeki tehlikelere karşı da en korumasız kişiler. İşte Filistin'de de maalesef yedi Ekim'den bu yana kırk günü aşkın bir zamandır çocuk katliamı, insanlık dramı yaşanıyor dünyanın gözü önünde. on iki binden fazla, on üç bine yakın insan Filistinli şehit edildi ve bunun beş bine yakını çocuklardan oluşuyor. Ve çocuk ve kadınlardan oluşan oran yüzde yetmişi geçti.
Masum sivillerin üzerine maalesef bombalar yağdırılıyor. bin dokuz yüz on yedi yılından bu yana toprakları işgal edile edile küçücük bir alana sığdırılan, Gazze'ye sığdırılan iki buçuk milyon insan maalesef bugün bir soykırıma, topraklarını terk etmeye zorlanıyorlar. Ve bütün dünyanın gözü önünde bu gerçekleşiyor. Bütün dünyanın, uluslararası kuruluşların sessiz kaldığı bir ortamda Türkiye olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bu haksızlığa, bu hukuksuzluğa, bu insanlık suçuna, bu soykırıma karşı hep yüksek sesle karşı geliyoruz. Dünyada hakkaniyeti, adaleti, hukuku, insan haklarını, çocuk haklarını savunmaya devam ediyoruz. Maalesef uluslararası kuruluşlar yetersiz kalıyor, sessiz kalıyor. Büyük ülkelerin maalesef burada bu akan kanı doldurma noktasındaki isteksizliğini görüyoruz. Başarısızlığını görüyoruz. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde ateşkes önerileri sunulduğunda maalesef bir üyenin, Amerika Birleşik Devletleri'nin vetosuyla ateşkes reddedilebiliyor. Dünya savaşa da devam diyebiliyor. İşte bu adaletsiz sistemin, uluslararası kuruluşların ve bağlı oldukları sözleşmelerin ne kadar hukuka ve hakkaniyete aykırı olduğunu görüyoruz bu Filistin meselesinde de. Ve bu sözleşmelerin, bu uluslararası sistemin insanlığın sorunlarına cevap veremediğini de açıkça görüyoruz. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız dünya beşten büyüktür, daha adil bir dünya mümkündür derken buna işaret ediyor. İnsanlığın sorunlarına cevap verecek, insan haklarını koruyacak bir sistem mümkündür, adalet mümkündür. İnsanlığın vicdanı bunu yapabilir. O nedenle uluslararası sistem revizyona tabi tutulmalıdır. Sözleşmeler yeniden gözden geçirilmelidir derken işte bu tür sorunlar ortaya çıktığında acilen çözüm bulunması noktasındaki fikrini beyan ediyor. Ve bugün bütün dünya bu düşünceyi hemen hemen kabul etmiş durumda. Devletler, onların hükümet başkanları kabul etmese bile insanlık vicdanı bugün Avrupa'da da birçok ülkede, birçok dünya ülkesinde caddeler Filistin'e destek mitingleriyle insanlar yürüyor ve oradaki çocukların artık katledilmemesi noktasındaki insanlık vicdanı meydanlarda duyarlılığını dile getiriyor. Dolayısıyla bu duyarlılık, bu insanlık vicdanının uluslararası kuruluşlara da yansıması lazım. Uluslararası sözleşmelere de yansıması lazım. O nedenle Bundan sonra artık bu Filistin meselesi, tabii önceliğimiz orada akan kanın bir an önce durdurulması. Türkiye olarak bunun mücadelesini hep verdik, vermeye devam ediyoruz. bin dokuz yüz on yedi yılından bu yana İsrail'in işgal ettiği o topraklarda Filistinlilere yapılan zulme hep karşı geldik. Bundan sonra da karşı geliyoruz. O insanların kendi yaşadıkları topraklar, kendi ekip biçtikleri tarlalar, kendi yaşadıkları kendi evleri, oralardan onların çıkarılması hukuka aykırı, uluslararası sözleşmelere aykırı diyoruz. Ama maalesef karşımızda Türkiye dışında bunu yüksek sesle dillendirebilen çok ülke yok. Ama hak mutlaka bir gün yerini bulacak ve bu haksızlığı yapanlar da mutlaka insanlık önünde bir gün hesap vereceklerdir. Bu bir insanlık suçudur, bu bir soykırımdır. Bu soykırım elbet bir gün bu soykırımı yapanların Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin huzuruna çıkıp o çocukların, o bebeklerin hesabını mutlaka verecekleri gün gelecek. Buna inanıyoruz. Ve biz de bunun ve biz de bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz inşallah. Ve biz orada özellikle yaralılara son zamanlarda uçaklarla Türkiye'ye nakilleri yapıldı. Çocukların ve hastaların tedavileri şu anda yapılıyor. Sağlık Bakanımız bölgeye gitti. Yine insani yardım uçaklarımız ilk günden itibaren havalandı ve sınır kapısı tabii ki uzun süre açılmadı ama şu anda hala kısıtlı. Orada çocuklar ekmek, su, yiyecek bulamadan elektrikler kesik, hastaneler bombalanıyor ve küvezdeki bebekler maalesef orada ölümle karşı karşıya kaldı. beş yüzün üstünde bebek bir yaşın altında katledildi. Burada insanlığın duyarsız olması mümkün değil. O nedenle bunun hesabını o saldırganlar mutlaka verecek. Ve vermesi için de gerekli mücadeleyi yapacağız. Bugün DünyaÇocukHaklarıGünü. Tabii burada sizlerle beraber sevinç içerisinde kucaklaşarak çok neşeli bir şekilde bugünü kutlamak ve haklarımızın neler olduğunu sizlerle konuşmak isterdik. Ama bu buruk ortamda DünyaÇocukHaklarıGünü'nü artık biz bugün kutlama günü olarak değil de Filistinli çocukları, Filistin'de şehit edilen yavruları anma günü olarak kutluyoruz. Ve bunu da sizlerle beraber yapıyoruz. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Çok değerli panelistlerimiz var. Biraz sonra onlar burada Çocuklar Yaşasın panelini inşallah hep beraber onları dinleyeceğiz ve onlardan istifade edeceğiz. Biz, bizim medeniyetimiz, bizim kültürümüz çocuklara çok değer veren bir kültür. Türk kültürü, İslam medeniyeti. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açıldı. Kurtuluş Savaşı'nı yöneten ve Cumhuriyeti kuran meclis. Ve açılış günü Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu önemli günü ve bu başlangıç tarihini çocuklara armağan etti. Ve çocuklar bugünü bayram olarak kutlasın dedi. Neden? Çünkü Türkiye çocukların, geleceğimiz olan çocukların omuzlarında yükselecek. İşte şimdi de ikinci yüzyılda Türkiye yüzyılı çocukların omuzlarında yükselecek. Sizler dünyaya Türkiye yüzyılı damgasını vuracaksınız. Cumhuriyetimizin yüzyılını geride bıraktık. İkinci yüzyılda sizler Türkiye yüzyılının gençleri olacaksınız. Türkiye yüzyılının büyükleri olacaksınız. O nedenle sizler o güçlü Türkiye ile dünyada hep hakkaniyetin, adaletin sözcülüğünü yapan büyük Türkiye ile hep gurur duyacaksınız. O günün yöneticileri, o günün komisyon başkanları, o günün adalet bakanları, o günün cumhurbaşkanları sizler olacaksınız. Dolayısıyla Türkiye yüzyılı sizin yüzyılınız olacak. Çocuklarımızın, gençlerimizin yüzyılı olacak. Bizler inşa sürecini başlattık. Bu inşa sürecini en güzel şekilde koruyacak olan ve dünyaya Türkiye'nin damgasını vuracak olan sizler olacaksınız. Bizler sizlere güveniyoruz. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Bizim medeniyetimiz çocuklara çok önem verir. Bizim dinimiz çocuklara çok önem verir. Peygamber Efendimiz hadisi şerifinde şunu ifade eder. Çocukları sevmek ve çocukları hakkıyla korumak cehennemden kurtuluşa vesiledir der. Demek ki çocukları korumamak, çocukları sevmemek çok tehlikeli bir durum. Demek ki çocukları sevmek gerekir. Onları hakkıyla korumak, her türlü tehlikeden korumak, her türlü istismardan korumak, fiziksel, duygusal, cinsel ve savaşlardan, çocuk ihmalinden onları korumak bizim dinimizin de emridir. O nedenle bu çocuk hakları sözleşmelerinden çok çok asırlar önce bu ilkeler ortaya konulmuş ve bize dinimiz, peygamberimiz bunu emretmiştir. Dolayısıyla biz hem kültürümüzden, medeniyetimizden, dinimizden gelen hem de insanlığın söz verdiği bu sözleşmeleri bugün itibariyle uygulanması noktasındaki çabalarımızı da hep sürdürmeye devam edeceğiz inşallah.
Son zamanlarda özellikle son yirmi bir yılda çocuk hakları ile ilgili olarak çok önemli düzenlemeleri hayata geçirdik. Anayasamızda çocuk hakları yoktu. Unutulmuş darbe anayasasında çocuk hakları, çocukların korunmasına ilişkin cümleler yoktu. Her şey var. Ormanların korunmasından tutun da birçok alan düzenlenmiş ki ama çocuk hakları ile ilgili bir cümle yoktu. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Anayasamıza iki bin on yılında çocuk haklarını önerdi ve meclis kabul etti ve milletimiz de onayladı. Anayasamızın kırk birinci maddesinde artık ailenin korunması ve çocuk hakları şeklinde başlık değişti. Devlet çocukları korumak için her türlü tedbiri almak zorundadır. Çünkü çocuklar bizim geleceğimizdir. Onları her türlü istismardan korumak için gerekli tedbirleri almak zorundadır şeklinde anayasal güvenceye çocuk haklarını kavuşturduk. Yine iki bin on anayasa değişikliğinde de kadın hakları, çocuk hakları, engelli, yaşlı hakları pozitif ayrımcılık maddesi olarak düzenlendi. Ve çocuklara yönelik bir düzenleme yapılacaksa, gerek yasal düzenleme, gerek idari uygulamalar, eğer bir eşitsizlik söz konusu durumu olacaksa bu çocuklar lehine yorumlanmalıdır dendi ve dolayısıyla çocuklara pozitif ayrımcılık getiren düzenlemeyi de anayasamıza koyduk. Tabii sadece anayasal güvenceler değil, kanunlarımız değiştirildi. iki bin beş yılında Çocuk Koruma Kanunu'nu yürürlüğe koyduk. Çocuklarla ilgili tedbirlerin alınması noktasında Çocuk Koruma Kanunu'nda önemli bir temel kanun olarak yürürlüğe girdi ve uzun zamandır da şimdi yirmi, yirmi yıla yakında uygulamasını gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Tabii çocuk hakları ile ilgili olarak meclisimizde de çok önemli çalışmalar yapıldı. Çocukların korunmasına yönelik ben de çocuk hakları, çocukların her türlü istismardan korunması ile ilgili komisyonun başkanlığını da yapmıştım. Ve orada gerçekten çok önemli bir raporu Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri olarak hazırlamış ve Meclis Genel Kurulu'na sunmuştuk. Orada seksen bir öneri vardı. Bu seksen bir önerinin hemen hemen tamamı, bir kısmı yasal düzenleme, bir kısmı da ilgili bakanlıklarımızın faaliyetleri çerçevesinde ve bizim de Adalet Bakanlığımızın görev alanına giren hususlar vardı. Onları da hayata geçirdik. Tabii daha hedeflerimiz var. O hedefleri de inşallah hayata geçirmeye devam edeceğiz. Mecliste bir Çocuk Hakları Komisyonu yoktu ve bunun da kurulmasını sağladık. İşte Radiye ablanız, Çocuk Hakları Komisyonu Başkanı, sizin meclisteki temsilciniz ve çocukların Çocukların korunması ile ilgili çok güzel çalışmalar yapıyorlar ve bundan sonra da inşallah sizler için çok güzel çalışmalara imza atacaklar. Adalet Bakanlığımızda Mağdur Hizmetleri Başkanlığı kuruldu ve onun altında da, o başkanlığın altında da Çocuk Hizmetleri Dairesi Baş, Daire Başkanlığı var ve o başkanlığımız da çocuklara yönelik gerek yasal düzenlemeler yapılırken, gerek idari uygulamalar yapılırken hep çocukları düşünerek çalışmalarını sürdürüyorlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü var. Onlar da yine çocuklara yönelik önemli çalışmalar gerçekleştiriyorlar. Kamu Denetçiliği Kurumumuzun yine bir kamu denetçisi sadece çocuk haklarıyla ilgileniyor. Dolayısıyla gerek mevzuat çalışmaları, gerek tabii uluslararası sözleşmeler anlamında da sadece Çocuk Hakları Sözleşmesi bin dokuz yüz seksen dokuzda e, ülkelerin imzaladığı ve ilk imzalayan ülkelerden biri olarak doksan yılında imzaladık. doksan dörtte yürürlüğe girdi. Ondan sonra da bizim yine iki bin on yedide de Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin uygulanması ve başvuru usulüne ilişkin protokolleri de iki bin on yedide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanması uygun bulunarak yürürlüğe koyduk. Dolayısıyla gerek uluslararası düzeyde, gerek ulusal mevzuatımızda, gerekse idari uygulamalarda çocuklara yönelik en titiz davranan ve sözleşmelere sadık kalan ülkelerin başında Türkiye oluyor. Ve Türkiye olarak da dünyada çocuk hakları ihlallerinde de hep duyarlılığımızı devam ediyoruz. Bunu UNICEF de takdir eder. Hatta UNICEF'e öneriyoruz. Daha çok sesiniz çıksın. İşte Filistin'le ilgili daha çok çıksın sesiniz. Dolayısıyla çocuk dendiği zaman, çocuk güldüğü zaman dünya güler. Çocuk ağladığı zaman dünya ağlar. Dolayısıyla çocuklarımızı korumazsak geleceğimizi karartmış oluruz. O nedenle bizler için sizler çok önemlisiniz. Sizler özellikle şöyle baktığımız zaman her biriniz farklı renklerdesiniz. İşte Filistinli yavrularımız da var burada. En ön sırada oturanlar. Ali ve Abdullah Türkiye'de okuyorlar. Sizler işte bir kısmımızın saçları sarı, bir kısmımızın siyah. Çok farklı farklı niteliklerdeyiz. Hatta yabancı çocuklar da var. Dolayısıyla bütün çocuklar kardeştir. Bütün çocuklar masumdur. Dili, dini, ırkı, rengi ne olursa olsun o çocuklar geleceğe hazırlanmak mecburiyetindedir. Dolayısıyla onları korumak başta ailelerinin elbette ki birinci vazifesidir. Tabii ki sadece ailelere bırakılmayacak kadar çocuklar önemlidir. Devletin de çocukları korumak en asli vazifesidir. Dolayısıyla devlet olarak da bunu yapmanın gayreti içerisindeyiz. Tabii çocuk hakları dendiğinde özellikle Çocuklar, Çocuk Hakları Komisyonu Başkanımız da tanımı ifade etti. Ben de isterseniz bir kez daha sizin haklarınızı hatırlatayım ve bu hakları takip etme noktasında da sizlere biraz sonra görev vereceğiz. O görevi de inşallah layıkıyla yapacağınıza yürekten inanıyoruz. Bir kere on sekiz yaşına kadar herkes çocuktur. Burada on sekiz yaşın altındakiler el kaldırsın. Evet, burası, evet. Burası da uygulayıcılar, çocuk haklarını koruyacak olan yargı mensuplarımız. Şu anda hakim, savcı adayı olan kardeşlerimiz de var aramızda. Onlar sizin haklarınızı en güzel şekilde koruyacaklar. on sekiz yaşına kadar herkes çocuk. Her çocuk eşit haklara sahiptir. Yani birinin fazla, başka bir ülkedekinin daha fazla hakkı yoktur. Çocuğun kendini ilgilendiren her konuda görüşlerini serbestçe ifade etme hakkı vardır. Serbestçe ifade edebiliyor musunuz? Öğretmenleriniz size izin veriyor mu? Yani ben bu konuda şöyle düşünüyorum öğretmenim dediğinde otur yerine mi diyor? Öyle mi diyor? E o zaman Milli Eğitim Bakanımıza söyleyelim bu durumu. Evde anne babanıza ya anneciğim ben bu konuda şöyle düşünüyorum, acaba böyle yapsak daha doğru olmaz mı dediğinizde anneniz ne diyor? Efendim? Sen dersine bak mı diyor? Evet. Görüşlerinizi serbestçe ifade edin. İfade etmek sizin en doğal hakkınız. Her çocuğun sağlık hizmetlerinden yararlanma hakkı vardır. Bunu devletimiz, Sağlık Bakanlığımız bunu gerçekleştiriyor. Her çocuğun dinlenme, boş zaman değerlendirme, oynama, yaşına uygun eğlenme ve kültürel ve sanatsal yaşama serbestçe katılma hakkı vardır. Bunları yapıyorsunuz. Bunlarla ilgili bir engel var mı önünüzde? Evet. Her çocuğun ücretsiz eğitim görme hakkı vardır. Bunu da yapabiliyoruz. Her çocuğun yeterli... Hayır mı?
Ücretsiz derken tabii isteğe bağlı. Özel okula giden de var aramızda. O nedenle ücret ödemek istemiyorum diyebilir gidip özel okula. Bu devlet bu imkanı sağlıyor. Ama ben özel okulda okumak istiyorum diyen için de tabii o kapı açık. Her çocuğun yeterli beslenme ve barınma hakkı vardır. Eğer yeterli bir şekilde beslenemiyorsa ki devlet o tedbiri alır. Şimdi bu haklar tabii hem Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde var hem zaten bunlar e, bizim özellikle sadece sözleşmede olduğu için değil, bu bizim medeniyetimizin bir gereği, bizim kültürümüzün bir gereği ve bu bizim boynumuzun borcu. Dolayısıyla tüm bu hakları en titiz bir şekilde bu hakların ihlal edilmemesini sağlamakta devletin görevi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevi. Hep beraber bunu gerçekleştireceğiz. Ancak bu hakların takipçisi olacak bizim çocuk hakları elçilerine ihtiyacımız vardı. Adalet elçilerine ihtiyacımız vardı. Bugün sizlerle bu anlamlı günde hem Filistin çocuklarını anma, Filistinli çocukları anma günü, hem de DünyaÇocukHaklarıGünü vesilesiyle bu adalet elçiliği, çocuk hakları elçiliği görevini biz sizlere versek kabul eder misiniz? O zaman hepiniz bizim, benim de sizlerin yaşlarında üç çocuğum var. Birisi ilkokul beşe gidiyor, ortaokul bir diyelim. Birisi lise son, birisi üniversiteye gidiyor. Dolayısıyla size bir bakan olarak değil, aynı zamanda bir amcanız olarak bugün hitap ediyorum. Buradan çok güzel göründüğünüzü öncelikle ifade etmek istiyorum. Ve derslerinizde başarılar diliyorum. Adalet elçiliği görevinizde size üstün başarılar diliyorum. Bundan sonra bundan sonra hep irtibatta olacağız. Bu size verilen önemli bir ünvan. Evet, okulunuz devam edecek, çalışacaksınız. Sizler yıllar sonra karşılaştığımızda üniversitede ya da okul bittiğinizde, meslek hayatınıza başladığınızda ben sizin adalet elçinizdim diye karşımıza çıkacaksınız. Bu görevi ömür boyu inşallah taşıyacaksınız. Ben tekrar katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Nisanur'u tebrik ediyorum. Güzel bir konuşma. Tabii biz onun kadar güzel bir konuşma yapamazdık. Panelistlerimiz inşallah sizlerle beraber olacaklar. Ben her birine çok çok teşekkür ediyorum. Filistinli e, yavrularımıza da tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.